Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıyafetler geldik. Gördüğünüz gibi yanında Miray var. Buradan geçme Miray. Sıkışırsın. Neyse, ben kabin yapayım. Sıkışmasın. Miray, şimdi içeri gir bakayım. Tamam. Ben şimdi burayı açıyorum. Ah. Heh. Açtım. Şimdi kolayca girebilir. Gördüğünüz gibi burada sularımız var.
Bu kapı bir daha örtülmüyor ha. Yemin ederim sana. Lan ıslak lan, ne diyeceksin, o suyu açmasana.
Açmadım.
Ne diyeceksin? Kessene. Bak geliyorlar. Gel. Telefonu konuşursun, gel. Gel. Merhaba.
Bu şekilde evimiz var. Burada da böyle böyle banyomuz. Oh. Yerler de böyle terliklerle giyiyoruz. Bu şekilde. Ya, bir daha videoda. Bu da televizyon. Televizyon.